Evet, Teknofest heyecanı Adana'da başladı. İlk gün, ilk heyecan ve müthiş bir kalabalık var gerçekten. Standlar dolu. Gençler akın akın Teknofest heyecanını yaşamaya geldiler. Biz de önemli Türk savunma sanayinin önemli kuruluşlarından e, standının önündeyiz. TUSAŞ standının önündeyiz ve çok önemli bir konuğumuz var. Kendisiyle konuşacağız Teknofest'i. tusaş Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu canlı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz Adana'ya, Teknofest'e.
Hoş bulduk. Esas siz hoş geldiniz.
Biz de hoş bulduk efendim. Öncelikle şöyle başlayalım aslında. Müthiş bir heyecan var, müthiş bir coşku var. Gözü yükseklerde olan gençlerin festivalindeyiz. Siz de aslında birçok hava aracını üreten kuruluşsunuz.
Evet.
Ee, bu Teknofest'i, bu festival ortamını nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler hissediyorsunuz?
Yani çocuk olasım geliyor. Gerçekten çocukluğuma döne bu festivali çocuk olarak yaşamak istiyorum ben. Ama nasip değil. Ee, burası ayakları yere basmayan festival. Bizim de gözümüz yükseklerde, tam bize göre. Ee, standımızda birçok ürünümüzü sergiliyoruz. Biliyorsunuz yirmi sene önce bunların hiçbir tanesi yoktu bizim gençliğimizde. Ama şu anda biz helikopter yapıyoruz, insansız hava aracı yapıyoruz, uydu yapıyoruz, uçak yapıyoruz ve en önemlisi Kaan'ımızı yapıyoruz. Yani beşinci nesil uçağımızı yapıyoruz. Yani bunları da gençlerimize burada sergilemek, onlara dokundurmak, onlara anlatmak müthiş bir zevk. Yani e, anlatamam yani anlatılmaz yaşanır denir ya.
Biz de tam içindeyiz, yaşıyoruz aslında. Bütün alanlar dolu. Yavaş yavaş gireceğiz. Hatta şuradan başlayalım.
Simülatörlerimiz var bizim burada. Evet. Ee, uça-, bütün herkesi uçuramıyoruz ama gençlerimizi burada nasıl uçulur, nelere dikkat edilir, o heyecan nasıl hissedilir, onu burada bir nebze olsun tatmalarını istiyoruz. Simülatör ortamında uçuş yaptırıyoruz.
Aslında insansız hava,
Ee, burası Anka'nın, Anka'nın insansız hava araçlarının e, simülatörü. E, Hürjet'imizin simülatörü hemen yanında. E, bir e, insansız hava aracıyla operasyon yaparken, gözetleme yaparken neler görürler, neler hissederler, burada gelip tadabilirler bunu bir nebze olsun.
tam da Anka demişken aslında e, maketlerin de yanındayız. Evet. TUSAŞ'ın ürettiği o bizim gururumuz, göğsümüzü kabartan hava araçları yanı başımızda duruyor maketleri. Evet. E, gerçekleri de gökyüzünde şov yapacak bugün.
Tabii. Şu anda e, ilk defa e, Anka üçümüz, Hürjet'imiz ve Hürkuş'umuz Teknofest'te kol uçuşu yapacaklar. Bugün öğlen civarında yapacaklar. Mutlaka kaçırmayın derim.
Anka üçü sormak istiyorum aslında. Bazı spekülasyonlarla karşı karşıya kalıyoruz zaman zaman. Hatta Selçuk Bayraktar'ın bir örneği var. Takozları kaldırırsak önümüzden daha güzel işler yapacağız, evet, daha büyük hayaller kuracağız diye. Anka üç zamanında teker kapatmadan uçtu dediler. En son uçuşu mühimmatla birlikteydi. Bir Anka üçü bize anlatır mısınız? Neler göreceğiz Anka üçle ilgili?
Şimdi bunlar üzülüyor tabii. Üzülüyoruz gerçekten. Çünkü havacılıkta ilk birkaç uçuşunuz te- tekerlekler kapanmadan yapılır. Test uçuşlarıdır bunlar. Hiç kimse kapatmaz.
on tane yap-, platform yapmış olsanız, olsanız bile on birinci de yine aynı uçarsınız. Yani başka türlü yo-, yapılmaz bu iş. Şimdi şu anda Anka üçümüz bizim e, mühimmatlı atışını yaptı. Daha sonra içeriye alacak. E, mühimmatları içeriye alacak. Tamamen görünmez bir şekilde uçuşunu yapacak. E, bunu da bu sene içerisinde yapacağız biz. Yani, e, şu andaki ilerlemeler gerçekten çok hızlı. Beraber kol uçuşunda birbirleri arasında görüntü, e, aktarımı yapıyoruz. altıncı nesile hazırlık yapıyoruz.
Bu aslında çok önemli bir şey. Yani bu araçların ilk kez uçması ve diğer hava araçlarıyla birlikte aynı anda gösteri yapıyor olması.
Hem de, e, gö-, hem gösteri uçuşu hem de birbirleri arasında, e, iletişimin, e, birbiri arasında komünikasyonun, görüntü aktarımının, e, yapılması çok önemli. Çünkü biz bunu Kaan'a hazırlıyoruz. altıncı nesile hazırlıyoruz. Biliyorsunuz Kaan da takozdan başlamıştı. Radyatör peteğinden başlamıştı. Şimdi uçuyor.
Tam da Kaan demişken Kaan'a devam edelim. Evet, çünkü gözümüz kulağımız Kaan'da elbette, Milli Muharip uçağımız.
Milli Muharebe uçağımız bizim, e, mahallenin abisi. Yani o her zaman, e, ortaya çıkmayacak. Ama çıktığı zaman da yani ortadan kaçın kardeşim denecek bir uçak. E, aynı zamanda ko-, bir kolunda Anka üçümüz olacak, bir kolunda Kızılelma'mız olacak. Beraber göreve gidecekler. Beraber onları işte, e, misyonlarına göre, e, görev yapacaklar. E, aynı anda ku-, e, kullanabilecek, e, şey bizim pilotumuz, Kaan pilotumuz aynı anda hem, e, Anka üçü hem, e, ve bunların birkaç tanesini ve, e, şey Kızıl Elma'yı kullanabilecek.
Yani birbiriyle entegre e, hava araçları bunlar. E, birbirinden bağımsız e, çalışmayacaklar aslında. Her biri birbirine destek araçlar.
Her biri bir, e, beraber çalışacaklar. Kaan'ın gidemediği yerlere insansızlar gidecekler, görevlerini yapacaklar, gelecekler. Kaan onları yukarıdan, e, kontrol edecek. E, arka taraftan abi olarak görevini yapacak. Gerekirse kendisi de gidecek. İşini halledecek, gelecek ve biz ve bunu görünmez olarak yapacaklar.
En önemlisi bu aslında.
En önemlisi hem Kaan hem, e, Kızıl Elma hem de, e, Ata, e, Anka üç görülmez bir şekilde gidecekler. İşlerini bitirip gelecekler. Bu çok büyük bir, e, e, kabiliyet.
Şimdi aslında e, biz bazı hava araçlarıyla kıyaslıyoruz ama işte F on altılarla kıyaslıyoruz. Aa, bu beşinci nesil bir savaş uçağı olacak.
Ya F on altılarla kıyaslaması mümkün değil. Yani bir tane arabayla bir tane uçağı kıyaslamak gibi bir şey. Gerçekten böyle, çünkü Kaan'ın özellikleri şu anda bazıları F, F yirmi ikide bile yok. Olmayacak yani. F yirmi iki çok güzel bir uçak ama eski bir uçak.
Peki nasıl gidiyor? Biz e, bu müjdeleri havalandı gördük, izledik, gururlandık.
Şimdi ilk test uçuşlarımız, e, yaptık. E, bu sene bir uçuş daha yapacağız. Ama esas, e, geliştirme test uçuşlarımız seneye başlıyor. Gayet yolunda gidiyor. İnşallah sene sonuna, Önümüzdeki sene sonunda bu uçuşlar başlayacaklar.
iki bin yirmi beş.
iki bin yirmi beşin sonunda bu uçuşlar başlayacaklar. İki tane Kaan'ımız havalanmış olacak. E, iki bin yirmi sekizde de biz bütün planlarımızı, e, ilk teslimatımızı hava kuvvetlerine yapmak üzere yap, e, vermiş, yapmış bulunuyoruz. E, bütün siparişlerimizi vermiş bulunuyoruz. Hazırlıklarımız bu konu, bu yönde devam ediyorlar.
Çok yakın zaman.
Dolayısıyla çok e, agresif bir e, takvim. Yapabilir miyiz diye soruyor herkes ama biz bunu yapacağız. Çünkü inanıyoruz ki yapacağız biz bu işi.
Tam Hür- Hürjet'in önündeyiz.
Evet.
Simülasyonun önündeyiz. Hürjet'in e, aslında yine kol uçuşu olacak Anka üçle birlikte. Hürjet de bizim için çok önemli ki Türk Yıldızları, Türkiye'nin milli takımı diyoruz.
Evet.
E, Hürjet'le yakında, çok yakında artık o F beşlerle değil de Hürjet'le hem milli takım hem milli araçlarla
Kes-, kesinlikle biz inşallah Hürjet'i çok yakın zamanda hava kuvvetlerine teslimata başlayacağız. iki bin yirmi altının içerisinde e, ilk teslimatımızı yapmayı planlıyoruz. E, dolayısıyla ve seri üretimimiz de başladı. E, aynı zamanda sadece Türkiye için değil, dünyanın diğer yerlerinde de Avrupa'dan, Asya'dan, Afrika'dan taleplerimiz var. E, ciddi talepler. Burada da çok önde gidiyoruz. E, İnşallah çok yakın zamanda bunların da güzel haberlerini paylaşmış oluruz. Hürjet bir seneyi aşkın bir sürede yüz yirmi üçüncü uçuşunu yaptı. Şu anda yüz yirmi beş otuz, yüz otuza gidiyordur. Bu bir jet uçağı için müthiş bir başarı.
ve ilk prototiple yaptı bunu.
İlk prototip, tek prototipimiz var. İkincisi şu anda üretiliyor. Birka-, bu ay içerisinde o da göreceği çıkacak.
Bu ay içinde ikinci prototip, prototipi göreceğiz.
Ee, uçarken görmeyi planlıyoruz, evet.
Bu da çok müthiş bir haber, güzel bir haber. Peki süpersonik e, bir haber. Peki süpersonik e, düzeye ne zaman görecek o?
O sürpriz, o sürpriz
Biraz tüyo verelim.
bu sene içerisinde niyetimiz var ama bu ay mı olur, önümüzdeki ay mı olur bakacağız. Bu senesinden inşallah çıkmayı planlıyoruz.
İkinci prototip bu ay.
Çok yakına geldik ama. Yani sıfır nokta dokuza geçtik.
Geçtik, onu geçtik, onu biliyoruz.
Geçtik.
Bundan sonraki deneme bire geleceğiz artık.
İşte bire geleceğiz yani. Ee, kırk beş bin irtifayı geçtik ilk defa. Yani Türkiye tarihinde ilk defa kırk beş bin irtifa yerli bir uçakta geçirmiş olduk. kırk altıya geldik. Ee, elliyi planlıyoruz. Çok yakında onu da geçeriz. Ee, esas hedefimiz de süpersoniğe çıkması. Onu da bu sene içerisinde kesinlikle süpersonik olacak.
En büyük faaliyet süpersonik olacak.
Çünkü bir nokta dört Mach'ta uçması lazım, e, teslim ettiğimiz zaman.
Peki nasıl? Ya ben şöyle düşünüyorum. Benim benim neslim çok da yaşlı sayılmam. Ama benim neslim için bile e, uzay yolculuğu dediğimiz zaman sadece filmlerde kalıyordu bu yolculuklar.
Evet.
Ama şu anda en basitinden Teknofest gençliği, on beş yaşındaki, on altı yaşındaki gençler roket üretir düzeye geldiler. Roket üretiyorlar.
Sadece roket üretmiyorlar, uçak üretiyorlar. Yani bizim gençlerimiz şu anda işe yeni aldığımız gençler dört ay bir eğitimden geçiyor. Üniversite sonunda, yani dört sene eğitimden sonra e, eğitimden geçiyorlar. dört ay sonunda kendileri tasarladıkları ve ürettikleri bir tane drone'u, yani dört beş metrelik bir drone'u Uçurmadan mezun etmiyoruz. Yani, yani biz bunları çocukluğumuzda düşünemezdik. Yani bırakın dört ayda çocukların yapacağını ülke olarak düşünemezdik.
Peki tusaş gözüne kestiriyor mu buradaki gençleri? Şimdi şöyle bir şey oluyor. Bir, ilk iki bin on sekizdeki Teknofest gençliği birçok savunma sanayi kuruluşunda iş yapar hale geldi.
Evet.
Böyle bir şey var. Siz de e, aslında bir yetenek avcılığı da yapıyorsunuz.
Tabii tabii biz şu anda ilkokuldan alıyoruz işe. Bizim standlarımıza gelin, ilkokulda olduğunuzu söyleyin, ben başvurmak istiyorum deyin. Başvurunuzu alıyoruz ve sizi takip ediyoruz. Teşekkür alırsanız, takdir alırsanız size onlara hediyeler gönderiyoruz. on bir on dört yaş grubumuzda bu, şu anda burada gelip hürkuşu yapabiliyorlar. Ee, onları takip ediyoruz. Sonra üniversiteye girdiklerinde üçüncü sınıftan itibaren işe alıyoruz. Ki e, bu bağı hiçbir zaman koparmasınlar.
Biz o zaman gençlere buradan duyuralım, söyleyelim. Hiç e, heveslerini de kaybetmesinler. Gözleri hep yükseklerde olsun.
Bakın e, gözleri çok yüksekte olsun. Çünkü bizim gözümüz yükseklerde. Onlara buradan sesleniyorum. Sizinki nerede? Sizin gözünüz nerede? Biz uzaya çıkacağız. Çıkıyoruz zaten uydularımızla. İnsanımızla da çıkacağız. Onların gözlerinin bizimkilerden daha yüksekte olması lazım. Onun için bütün fırsatlar var burada. Biz e, olabilecek, oluşabilecek bütün fırsatları sunuyoruz gençliğimize. Teknofest bunlardan bir tanesi. Dünyada eşi benzeri yok. Lütfen gelsinler, değerlendirsinler, gözlerini yukarılara diksinler.
Çok teşekkürler efendim verdiğiniz bu katkılardan dolayı çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Herkesi bekliyoruz.
Çok sağ olun. Evet, e, Adana'dayız, Teknofest'teyiz. Teknofest coşkusunu yaşıyoruz, yaşamaya başladık. tusaş Genel Müdürü Sayın Mehmet Demiroğlu da konuğumuzu. Bu heyecanı beş gün boyunca sizlere bu alandan, yerinden aktarmayı sürdüreceğiz.